Selamünaleyküm hocam.
Ve aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü.
Hocam, Semih hocamla beraber Afganistan yolculuğu öncesi Kıyamder merkezdeyiz. Birçok dernekten kardeşlerimiz bizi yolcu etmek için geldi. Her birinin sizlere selamı var. Selamünaleyküm hocam.
Aleykümselam ve rahmetullahi ve berekatühü. Ben de kardeşlerime selam ederim.
Aleykümselam. Aleykümselam hocam.
Kıymetli adımlarınız, seferiniz mübarek olsun. Hayırlı vesile olsun.
Amin. Amin hocam.
Amin.
Afganistan coğrafyası Allah'a hamdolsun. Akaidde ehli sünnet maturidi, amelde de Hanifi mezhebini 40 küsür yıldan beri bu coğrafyada çok fitne ateşi yakılmasına rağmen korudular, muhafaza ettiler. Özellikle bizleri irşad eden Muhammed Baki Billah Hazretlerimiz gibi İmam Rabbani Hazretlerimizin şeyhi, bu bölgeden çok büyük insanlar Orta Asya'dan, Afganistan'dan yetişerek Anadolu'muzu irşad ettiler, bizleri irşad ettiler. Bizim de bu mübarek yolumuzu bize kadar ulaştırdılar, getirdiler. O yüzden Afganistan'la aramızdaki manevi bağ, gönül bağı hiçbir zaman için kopmadı. Afganistan'la alakalı hatırıma gelen bir hatıra, Bülent kardeşimiz askerliği orada yapmıştı. Birkaç arkadaşımız daha yaptı. Biz barış gücü olarak dönem komutanlığını Almanlardan almıştık. O vakte kadar orada ciddi çatışmaların, ciddi ihtilafların yaşandığını, ancak bizim komuta dönemimizde bize karşı herhangi bir tacizin ve saldırının olmadığı, hatta oraya gidip gelen arkadaşlarımız yine bu süreçte de Afganistan'ın hangi şehrine giderseniz gidin, Türk'üm demeniz, Türkiye'liyim demeniz can, mal, namus emniyeti açısından yeterlidir. Türk halkına karşı, Türkiye'ye karşı muazzam bir sevgi, muhabbet hala tarihten gelen, bizim milletimizin tarihten gelen, yüklendiği, belki de mesuliyetten gelen bir sevgi hala devam ediyor. Bizleri irşad eden Muhammed Baki Billah Hazretleri gibi nice büyüklerimiz, hatırladığım kadarıyla Muhammed Baki Billah Hazretlerimizin doğum yeri Kabil. Yine Afganistan'da Bedakşan gibi birçok vilayet bizleri irşad edenlerin yetiştikleri, oradan da Anadolu'yu, Hindistan'ı, Orta Asya ve dünyanın birçok noktasını irşad edenlerin de yetiştirdiği beldeye gidiyor. Emin kardeşimiz de Semih hocamız. İnşallah Allah-u Teala Hazretleri bu manevi köprüleri daha da sağlamlaştırır.
Amin.
Teala Hazretleri akidede maturidi, mezhepte, ameli mezhepte hanifi olan Afgan halkını ve aynı zamanda tasavvuf kültürünün hala yaşandığı, Nakşibendi Hazretlerimizin hala manevi evlatlarının var olduğu bu coğrafyayı ki bildiğim kadarıyla İmam Rabbani Hazretlerimizin torunları, yani baba tarafından torunları hala Afganistan'da yaşıyor. İnşallah onları da ziyaret nasip olur.
İnşallah.
Tüm mazlum coğrafyaları ziyaret nasip olur. Seferiniz bereketli olsun. Hazretleri can emniyetiyle bu seferinizi hitama erdirmeyi nasip eylesin.
Amin.
Bütün kardeşlerimize faydalı olabilmeyi nasip eylesin.
Amin.
Son bir husus ki malumunuz, tekrarında fayda var. Bizler kıymetli adam merhum Said hocamızın evlatları olarak masa başında bir hizmet idare etmekten ziyade sahanın içinde var olarak, dokunarak, hissederek, yaşayarak var olmayı tercih eden bir yapıyız. Hatırlayacak olursanız merhum Said hocamız da Allah için yaptığı her hizmetin başında olmayı tercih ederdi. Beden yorgunluğu olsa da bizler medreselerin kapılarına kendi eliyle oraların ihtiyacı olan gıdaları taşıdığı dönemleri, gıda kumanyası yaptığı dönemleri, mangal başında kendi yemeden evlatlarını yedirdiği dönemleri, Karagümrük dergahta kendi gündüz Sütlüce'de kestiği kurban etlerini yemek yaparak kendi yemeden yedirdiği günleri birçoğumuz beraber yaşadık. Özellikle Çeçenistan cihadı dönemi, Bosna cihadı ve Afganistan'ın Ruslarla savaş dönemini hatırlayanlar vardır. İslam ümmetinin hangi mazlum coğrafyasının bir sıkıntısı varsa biz bu sıkıntıyı paylaşmayı kıymetli adamdan öğrendik. Sizler de onun kıymetli evlatlarısınız. Allah-u Teala Hazretleri Onun yolunda yaşayıp, onun öğrettiği çizgide devam ederek, sebat ederek, istikamet göstererek işin sonunda başta Sait hocamıza ve büyüklerimize kavuşabilmeyi cümlemize nasip eylesin.
Amin.
Olarak bir daha tekrar ediyorum ama burası mühim. Sizler arkadaşlar İstanbul'da da sahanın içinde gecenizi gündüzünüze katarak, yorulduk demeden, bıktık usandık demeden, emekliliğin tabut günü olduğunun idrakında olan gençlersiniz. Allah-u Teala Hazretleri bu şuurunuzu var eylesin.
Amin.
Sizden sonra sizin zürriyetinizden gelen nesillere de bu şuuru Rabbim ihsan eylesin.
Amin.
Aynı zamanda da şu mübarek gecelerin hürmetine Allah-u Teala Hazretleri kıymetli adamlara gani gani rahmet eylesin.
Amin.
Kabrini nur eylesin.
Amin.
Derecesini âli eylesin.
Amin.
Berzah'ta Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem ve dostlarının manevi sohbetlerine idhal eylesin.
Amin.
Mübarek gecenin hürmetine Allah-u Teala Hazretleri hasretini çektiğimiz, özlemini duyduğumuz, kıymetini de bilemediğimiz sevgili mürşidimize bedenen de kavuşmayı, huzuruna çıkmayı, mübarek kelamlarından da istifade edebilmeyi Allah hepimize nasip eylesin.
Amin.
Müjdat eylesin.
Amin.
Sıhhat afiyet ihsan eylesin.
Amin.
Bu yolun sonunda da Allah-u Teala Hazretleri sevdiği, razı olduğu dostlarıyla kabre girmeyi, onlarla mahşere çıkmayı, onlarla sıratı şimşek gibi geçip Darüsselam'a vasıl olmayı hepimize nasip eylesin.
Amin.
Başkanım Semih Hocam, tekrardan seferiniz hayır olsun, mübarek olsun. Mücahede yolundasınız, cehdü gayret yolundasınız. Kardeşler, dünyanın birçok noktasını böyle hayırlı seferler irşad etmiştir. Yalnızca siz oraya un getirmiyorsunuz, iftar getirmiyorsunuz, kumanya getirmiyorsunuz. O coğrafyaya daha kalıcı, o coğrafyaya daha kalıcı neler yapabiliriz? Kardeşlerimize daha faydalı nasıl olabiliriz? Ve o coğrafyayla Hilafet-i İslamiye'nin merkezi olan İstanbul arasında eskisi gibi ve eskisinden daha ziyade nasıl manevi köprüler, maddi ve manevi köprüler kurabiliriz? Böyle bir amacımız, böyle bir hedefimiz, böyle bir gayemiz var. Mütimmi Nurullah yolunda attığınız adımları Allah bizim hakkımızda da sizin hakkınızda da kıymetli eylesin.
Amin.
Sizin gözlerinden öpüyorum. Hayırlı sahurlar, hayırlı seferler. Esselamu ve rahmetullahi ve berekatuhu.
تشوقت روحي لشاط الوادي، تشوقت روحي لشاط الوادي، فها أنا يا ربي خذ بيدي، فها أنا يا ربي خذ بيدي. أبيت الليالي جهران أنادي، أبيت الليالي جهران أنادي، فقلبي يذوب من الكمد، فقلبي يذوب من الكمد. رماني العذال بفارط الهوى، رماني العذال بفارط الهوى، فقالوا جننت فواجلدي، فقالوا جننت فواجلدي. محبة الله نار موقدة، محبة الله نار موقدة، تبيد بالروح وبالجسد، تبيد بالروح وبالجسد. الله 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 الله. فذرة حب للمولى الرحيم، فذرة حب للمولى الرحيم، تزيل الهموم يوم التنادي، تزيل الهموم يوم التنادي. عشقت الإله ولا صبر لي، عشقت الإله ولا صبر لي، فحرقة حبي في فؤادي، فحرقة حبي في فؤادي، تشوقت روحي لشاط الوادي، تشوقت روحي لشاط الوادي، فها أنا يا ربي خذ بيدي.
Esselamu Aleyküm sevgili Kıyamder takipçileri ve sevgili Lâlegül TV izleyenleri. Afganistan Kabil'de İmam-ı Buhari Yetimhanesi'ndeyiz. Buradaki evlatlarımızın ve civardaki birçok ailenin burada aşevinden hem iftarlıkları karşılanıyor hem de buradaki evlatlarımızın eğitimleri karşılanıyor. Bugün merhum kıymetli adam Sait hocamız adına buradaki iftarları ve civardaki ailelerin iftarlarını biz üstlendik. Rabbim hayırseverlerimizden, destekçilerimizden razı olsun. Buradaki bu güzel evlatlarımızın ve civardaki mazlumların da duaları sizlerin üzerine olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Selamun Aleyküm arkadaşlar. Şimdi de Gazne'de Hasan-ı Basri tekkesindeyiz. Bu tekkede Mevlana Hazretlerinden, Mektubat-ı Rabbani'den tasavvuf dersleri veriliyor. Bu coğrafyada tarikata, ehli sünnete saygı muazzam derecede. Ondan sonra biz de takdir ediyoruz, selam verdik, dualarını istedik. Şimdi müsaade isteyeceğiz.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Berekatü.
İnşallah
Gazne'de Hakim Senayi Yetimhanesi'ndeyiz. Buradaki evlatlarımızın hepsi babasız. Hiçbirinin babası yok. Ekserisi de savaşta şehit düşmüşler. Şu kardeşimiz de babası bu medresede görevliyken, burada şoförlük yaparken çatışmalarda şehit düşmüş. Bu ufak oğullarını buraya vermişler. Burada okutuyorlar. Yani burada gördüğünüz bütün evlatların hepsi yetim. Gündüzleri öğleye kadar maarif dersleri, yani bizim tabirle milli eğitim dersleri. Öğleden sonra da medrese dersleri alıyorlar. Allahu Teala her daim bu kardeşlerimize destek olmayı cümlemize nasip etsin. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz.
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu için, Şahin Nakşibendi Efendi Hazretlerimizin ruhu için, Said hocamızın ruhu için, Efendi Hazretlerimizin şifası için ve Allah rızası için niyet ettiğim kurbanların vekaletini aldım, kabul ettim. Rabbim kabul etsin. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Huvallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bismillah, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah. Huvallahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber ve lillahil hamd.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. Ramazan-ı Şerif'in 14'ü Afganistan Kabil'deyiz. Değerli Kıyamder takipçileri ve Lâlegül TV izleyicilerine Kabil'den selam ediyoruz. Devletimizin açmış olduğu insani yardım koridorundan dolayı biz buraya geldik. Buradaki kardeşlerimizle aşımızı paylaşalım istedik. Burası malum evvel Rusya, daha sonra Amerika, takribi 50 yıla yakın bir 43 sene, yani 50 yıla yakın bir savaş süreci oldu. Buradaki insanlar evlerini kaybetmişler, şehitler vermişler. Yani her türlü zorluğa katlanmışlar ama sünni yapıyı hiç bozmamışlar. Dinlerini hiç satmamışlar. Allah hepsinden razı olsun. Biz de Kabil'e geldik, Gazne'ye geçtik. Medreseler, yetimhaneler ziyaret ettik.
Buralarda iftarlıklar, nakdi yardımlarda bulunduk. Bugün de Kabil'in arka sokaklarında burada görmüş olduğunuz iftarlıklar hazırlanıyor. Nasipse birazdan iftar saatine doğru bunları ihtiyaç sahiplerine dağıtacağız. Nasip olursa akşam üzeri de bir yetimhanede yine iftar vereceğiz. Allah-u Teala cümlesinden cümlemizden razı olsun. Vefalı Türklerin geldiğini burada insanlar görünce çok seviniyorlar. Türkiye'yi çok seviyorlar. Türk insanı hiçbir zaman hiçbir yerde namusa el uzatmamıştır. Her daim merhametli olmuştur ve gerçekten de bu bayrağın gücü gerçekten burada inanılmaz bir şekilde gösteriliyor, gözüküyor. Bundan dolayı da bütün Türkiye'deki dostlarımız, kardeşlerimiz, insanlarımıza hep böyle mazlum coğrafyalara el uzatmalarını Allah'tan temenni ediyoruz. Hepinize selam ederiz. Allah'a emanet olun.
Esselamu Aleyküm sevgili Kıyamder takipçileri ve sevgili Lâlegül TV izleyenleri. Afganistan Kabil'de insanlar zor durumda olduklarından dolayı burada şöyle bir manzara var. İnsanlar fırınların önünde iftara yakın, eğer yiyecek yemeği yoksa fırınların önünde bekliyorlar. Belki bir hayırsever gelir, bize yardım eder, iftarlıklarımızı karşılar yahut fırından bize bir ekmek verir diye ümitle burada böyle bekliyorlar. Cenab-ı Allah bugün bu insanların rızıklarını bize destek olan bağışçılarımızın bağışlarından verdi. Bu insanlar Allah'a tevekkül ettiler. Buraya geldiler, beklediler. Bir hayırsever gelir veya gelmez. Bazen elleri boş dönüyorlar. Bazen bir hayırsever gelip burada ekmek, meyve ya da yemek dağıtıyor. Bugün bize nasip oldu. Allah'ımıza şükürler olsun. Cenab-ı Allah'a hamd ediyoruz böyle hayırlı işlere bizlere nasip ettiği için. Şimdi hep beraber dağıtıma geçiyoruz.
Oruçlu bir kimseye iftar ettiren aynı oruç tutanın aldığı sevap gibi sevap alır. Allah tüm hayırseverlerimizden razı olsun. Allah kabul etsin. Afganistan, Kabil'de bir fırındayız. Fırında iftara yakın az evvel dağıtım yaptığımız gibi insanlar gelip bekliyorlar. Bir hayırsever gelip de bize bir ekmek verir mi diyor. Allah bu hayra destek olanları hiçbir zaman ekmeğe ve taama muhtaç etmesin. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Buradaki kardeşlerimiz de hayırla çalışıyorlar. Bir hayırsever gelip alıp inşallah kardeşlerimize dağıtsınlar diye. Allah kolaylıklar versin. Burada Afganistan'da biz şunu gördük. Ben Türk'üm dediğinde bütün kapılar sana açılıyor. Herkes bizim Türk milletini burada çok seviyor. Hepsi çok sıcak, çok güzel insanlar.